Başkan Joe Biden borç tavanı konusunda yaşanan krizi aşmak için yarın kongre liderlerini Beyaz Saray'da ağırlayacak. Cumhuriyetçilerin kontrolündeki Temsilciler Meclisi borç tavanını bazı kesintilerle yükselten tasarıyı onaylamıştı. Şimdi ise gözler Senato'da. kırk üç Cumhuriyetçi hafta sonu Senato çoğunluk lideri Chuck Schumer'e borç tavanını önemli harcama ve bütçe reformları olmadan artıran herhangi bir yasa tasarısına oy vermeyeceklerini belirten bir mektuba imza attı. A B D Maliye Bakanı Janet Yellen da dün son bir kez daha borç tavanı konusunda kongreyi uyardı. Serdar Cebe yarın görüşmenin yapılacağı Beyaz Saray'dan karşımızda. Serdar, yarınki Beyaz Saray buluşmasından neler bekleniyor ve bu görüşme öncesi borç tavanı konusunda yapılan açıklamalarda ne gibi ayrıntılar var?
Açıkçası beklentiler çok fazla ama tarafların anlaşma olasılığının düşük olduğu görülüyor. Uzun zamandır tarafların bir araya gelmesi bekleniyordu ve geçtiğimiz hafta yarın yapılacak toplantının e, randevusu verildi. Yarın e, Beyaz Saray'da e, kongre liderlerini ağırlayacak. Kimler var hemen onu söyleyelim. E, Senato çoğunluk lideri Chuck Schumer, e, azınlık lideri Cumhuriyetçilerin lideri Mitch McConnell ve Temsilciler Meclisi Başkanı McCarthy ile azınlık lideri Hakeem Jeffries burada olacaklar. Biden'la bir araya gelecekler. Tabii zaman daralıyor, Haziran'da bitiyor ve Amerikan ekonomisini büyük bir felaket bekliyor. Ne olacak? Temerrüte düşerse Amerikan yönetimi hem iç hem dış borçlarını ödeyemeyecek ve binlerce Amerikalının işsiz kalması olağan görülüyor. Borç tavanının yükseltilmesi konusunda iki tarafın da aslında öne sürdüğü maddeler vardı ama uzun zamandır da anlaşamıyorlar. Çünkü Haziran başında bu bitiyor. Janet Yellen sürekli bunun uzatılması gerektiğini belirtiyor. otuz bir nokta dört trilyon dolarlık borç sınırına ulaşmış durumda. Eğer bu uzatılmazsa Amerikalıları kötü bir dönem bekliyor diyebiliriz. Şimdi iki taraf birbirine yakın mı? Görüşmelerde iki tarafın istediği şeyler çok farklı. Sadece üzerinde anlaştıkları iki nokta var. Medicare ve e, sosyal güvenlik konularında e, indirime gidilmemesi konusunda e, anlaşmış durumdalar. Biden e, burada uzun dönemde federal harcamaları artırmak e, ve gelecekteki borçları azaltmak istiyor. Bunun için de yüksek vergiler getiriyor ama Cumhuriyetçiler bunun karşısında e, vergi indirimlerinin, vergi kolaylıklarının sağlanması gerektiğini belirtiyorlar ki buna bir örnek olarak da eski başkan Donald Trump'ın zamanında iki bin on yedide çıkartılan ve iki bin yirmi beşte sona erecek vergi indirimlerinin tekrar hayata geçirilmesi gerektiğini belirtiyor. E, tabii en büyük uyarı Maliye Bakanı Janet Yellen'dan geldi. Dün e, televizyonda E, son kez uyarıyorum dedi. Az kaldı dedi. Amerika ekonomisini büyük bir felaket bekliyor. Ekonomi sarsılabilir, piyasalar sarsılabilir. Onun için diyor Kongrenin bir an önce adım atması ve ülkenin temerrüte düşmemesi için borç tavanının yükseltilmesi gerektiğini belirtiyor. Şimdi yarınki toplantı öncesi özellikle Yellen'ın açıklamaları Cumhuriyetçiler tarafında nasıl bir yankı yaratacak onu toplantılarda göreceğiz. Burada senin de belirttiğin gibi Senato tarafında özellikle Cumhuriyetçilerin kırk üç Cumhuriyetçi senatörün yazdığı mektup var Chuck Schumer'a ve demokratların getireceği tasarıya destek vermeyeceklerini, hiçbir şekilde imza atmayacaklarını belirtiyor. Düğüm hala çözülebilmiş değil. İki tarafın istekleri birbirinden çok farklı ama şunu söylüyor uzmanlar: bu kadar süre beklediler ve son anda görüşme olacak. O da bir umut yaratıyor ama Yellen'ın açıklamalarını bir kez daha hatırlamakta fayda var. Amerikan ekonomisini büyük bir felaket ve piyasaları büyük bir çalkantı bekliyor. Özlem.